Arçelik yedi bin yüz üç H çamaşır makinesi program sonlandırma, program iptalini göstereceğim size. Şimdi makineye bir program verdik. Makinemiz şu anda çalışıyor. Örnek veriyorum. İptal etmek istediğimiz zaman şuradaki düğmeye üç saniye basılı tutacağız. Şu işareti gördüğünüz zaman cihaz kendine reset atıyor ve programı sonlandırıyor. Herhangi bir programı yanlışlıkla verdiğiniz zaman bu işlemi çok rahat yapabilirsiniz. Programı bu şekilde değiştirebilirsiniz, sonlandırırsınız. Bu yedi kilo bir çamaşır makinesi. Bakın şu anda end dedi. Programı sonlandırdı. Bundan sonra yapmanız gereken açma kapama düğmesini kapatıyorsunuz. Açtığınızda istediğiniz programa çok rahat geçiş yapabilirsiniz. Bir de bu çamaşır makinesinde çocuk emniyet kilidi var. Çocuk emniyet kilidinin aktif hale nasıl geldiğini göstereyim. Çocuk emniyet kilidini aktif hale getirmek istediğinizde şu iki düğmeyi aynı anda basıyorsunuz. C on yazıyor. Şu anda çocuk emniyet kilidi aktif durumda. Ee, bu şekilde bu makineye hiçbir şekilde komut veremezsiniz. Çünkü çocuk emniyet kilidi aktif diyor şu anda size. C on yazıyor. Böyle bir şeyle karşılaştığınız zaman e, programı resetlemeniz lazım. E, çocuk emniyet kilidini dış, e, şey yapmanız lazım. E, iptal etmeniz lazım. Onun için de şu iki düğmeye tekrar aynı şekilde basılı tutuyorsunuz. Ve çocuk emniyet kilidi şu anda kapandı. İstediğim programı şu anda verebilirim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olursanız sevinirim. İyi günler.